Merhaba, ben Doktor Ahsen Bakan, radyoloji uzmanıyım. Bugün sizlere kız çocuklarında erken puberte yani erken ergenlik şüphesinde ultrasonografinin yerinden, öneminden bahsedeceğim. Kız çocuklarında erken ergenlik erkek çocuklara göre yaklaşık 10 kat daha fazla görülüyor ve son yıllarda artan özellikle obezite ve hormon katkılı gıdaların tavuk, muz, domates gibi tüketimi ile bu oranda biraz daha artış söz konusu. Kız çocuklarında ergenlik için ortalama yaş 10-11, alt sınır ise 8 kabul ediliyor. Ergenlik bulgularının 8 yaşından önce başlaması ise erken ergenlik olarak tanımlanıyor. Kız çocuklarında ilk adet kanaması eşittir ergenlik gibi yanlış bir bilgi var halk arasında. Kız çocuklarında ergenliğin başlaması 10 yaş civarında meme tomurcuklanmasının, meme büyümesinin başlaması ile olur. Meme gelişimi ile eş zamanlı olarak ya da bundan yaklaşık 6 ay sonra genital bölge kıllanması, yaklaşık 1-2 yıl sonra koltuk altı kıllanması ve 2 yıl sonra yani ortalama 12 yaş civarında da ilk adet kanaması görülür. Bir kız çocuğunda 8 yaşından önce meme gelişimi başladıysa, erken ergenlik şüphesi varsa radyolojik olarak önce direkt grafi yani röntgen filmi ile çocuğun kemik yaşını değerlendiriyoruz. Ultrasonografide rahim ve yumurtalıkların yapısının, boyutlarının değerlendirilmesi, yumurtalıklarda bulunan folikül kistlerinin yani yumurtaların değerlendirilmesi erken ergenlik tanısında büyük önem taşır. Ergenlik öncesi dönemde rahim tubüler yani boru şekillidir ve kalınlığı 1 santimetreyi, uzunluğu 4 santimetreyi geçmez. Ergenlik döneminde ise rahim artık olgun bir armut halini alır. Uzunluğu 8 santimetreye, kalınlığı 2 santimetreye kadar ulaşır. Ultrasonografide yumurtalıkların hacmini değerlendirdiğimizde ergenlik öncesi dönemde hacim 1-2 mililitre iken ergenlik döneminde hacim 2 ila 4 mililitreye kadar çıkar. Ultrasonografiye ek olarak rahim damarlarından yaptığımız Doppler incelemede ergenlik öncesi dönemde sadece sistolik yani damarın kasılma evresine ait akım alırız. Ergenlik döneminde ise artık yavaşça diastolik akımın yani gevşeme dönemine ait akımın da başladığını görürüz. Kız çocuklarında erken ergenliğin değerlendirilmesinde çok önemli yeri olan karın ultrasonografisinin yanında meme ultrasonografisi ile meme dokusunun gelişip gelişmediğini, Süt kanallarının yapısını, çapını da raporlarız. Radyoloji uzmanı olarak titizlikle yaptığımız meme ultrasonografisi, rahim, yumurtalık ultrasonografisi ve Doppler incelemesi ile çocuk endokrin uzmanına, klinisyene erken ergenlik şüphesi olan çocuk hakkında çok değerli bilgiler vermiş oluruz.